Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün güçlenme oyunu oynuyoruz. Şu an bana bakar mısınız?
Arkadaşlar oyun bitiyor.
Ne oldu bana? İncecik olmuş ya.
Kırmızı kullanmaya gerek yok. En son tabakaya gelmiş.
Güç
Daha bunun üstü de var mı acaba? Onu da bilmiyorum.
güçlenme oyunu oynuyoruz şu an. Şunlardan yapmam gerekiyor.
Hmm.
No. No.
Oo.
Arkadaşlar ben buna benzeyen bir tane oyun oyn- Neden canım?
Aa, dur dur dur.
Ha, her yaptığımda canım gidiyor.
En son burası mı? Oha biz galaksinin neresine geldik biz? Panda.
Bakın gidiyor, bir gidiyor, bir güç kazanıyorum. Şimdi en sondakine gideceğiz. Ben bunun bir de şeyini oynamıştım arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar gidelim bakalım arkadaşlar.
Olur diye gittim ama o değilmiş.
Daha bir yer varsa gidelim yanımıza.
Ben bunu yapacağım.
Bakalım gittiğimiz yere kadar gidelim. Git git bitmiyor. Git git bitmiyor.
Çok güzelmiş.
Benzin bitmiyor.
Ben bundan biraz yapayım.
Bekle. Abi adam nasıl uyuyor?
Speed'im fazlalaşıyormuş.
Bitti.
Zamanda.
Evet, yüz kırk altı bin para verdi arkadaşlar. Buraya kadar çıktım ama daha tepede bir şey yok. Var mı acaba? Güneş gibi bir şey falan var.
Şimdi şunu birazcık daha yapalım.
Mavi bir şey falan var. Anlamadım ya. Yine dostum geliyorum.
Hızımızın artması için yapıyoruz.
Oğlum, burada ne yapacağız şimdi?
X speed geldi. Sıra bunda.
Tepede yer var. Hemen tepeye çıkalım yapalım güzelce. Hemen tepeye çıkalım. Hemen.
Böyle her iki speed geldiğinde yapacağız.
Aa, bu şeyler alabiliyoruz galiba.
Evet, şimdi sıra... Oha. Ne oluyor ya?
Ne yapacağız anlamadım ki. Dostum ben de anlamadım.
Sıra
Nasıl bir şey bu anlamadım ki. Ben de hiçbir şey anlamadım.
speed'im on dörtmüş.
Bunları mı toplayacağız?
on altı oldu. Tamam, gidebiliriz.
Arkadaşlar galiba bunları toplayacağız. Yukarıdaki robot.
Sıra nereye gideceğiz, ne yapacağız hiçbir fikrim yok. O yüzden böyle etrafı dolaşmayı düşünüyorum.
Bunlardan tam yirmi tane toplamamız gerekiyor.
Bu ne?
Aşağıda öyle.
Ne oluyor yani? He, birilerini öldürüyoruz.
Lazım. Kaç tane gerekiyor toplamam ben?
Ay benden uzak dursun o zaman.
Evet, tepeye çıkmam lazım. Merhaba. Evet, topladığın için teşekkürler diyor ve bize bir içecek verdi arkadaşlar.
Allah, şuradaki adam birilerini öldürüyor.
Ayrıca ekstra yüz elmas verdi.
Kaç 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 kaç.
Ve burada da oyun bitiyor.
Şuradaki adam birilerini öldürüyor. Kaçmamız gerekiyor.
Sanki oyun bitti gibi geliyor bana. Dostum bitti mi?
Allah, bunlar bir... Allah.
Bence bitti oyun arkadaşlar. Bence bize bir şey kalmadı.
Kaçmam gerekiyor.
Daha nereye gideceğiz? Dostum o zaman kadar.
He, ben daha küçüğüm. Beni öldürmesinler.
Bence de oyunu bitirdim. <laughs> İlk defa oyunu bitirdim. Arkadaşlar oyun bitti galiba.
Şundan da yapayım biraz.
Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederiz.
Speed'imi yirmi yapayım.
üç, iki, bir ve uzaya çıkma oyunuydu. Hoşça kalın ve bay bay.
Bakalım daha mı hızlı olacağız. yirmi iki yapalım hadi. Tamamdır. yirmi iki yaptık arkadaşlar. Şimdi şurada birazcık daha çalışacağım. Güç.
Bence birazcık şişkolandık yani güçlendik gibi geliyor bana.
Arkadaşlar harika bir dinlenmişsiniz.
Şunu nasıl çekiyor ya onlar?
Oynuyoruz. Yine yepyeni bir Tycoon oynuyoruz.
Allah Allah. Büyük bir ihtimalle arkadaşlar o büyüdükçe gelecek.
Arkadaşlar Tycoon oynuyoruz.
Şey güçlendikçe.
Bu gördüğünüz kocaman bir tatil köyü inşa edeceğiz.
Ses çokmuş.
Panda yok. Panda ile bizi ayırdılar. Dostum neredesin?
Ne oldu ya?
<laughs> Ben başka bir adadayım. Arkadaşlar Panda ile bizi ayırdılar. Panda Pink Resort'ta, Pembe Adada. Ee, Airport Tycoon'un aynısı. En son buluşacağız.
Ne oluyor ben şu an anlamadım.
Havalimanı falan da yapabiliriz herhalde. Bayağı bir tatil köyü kuracağız arkadaşlar. Havalimanı inşa edeceğiz.
No.
Otel inşa edeceğiz. Kocaman bir yere bayağı bir büyük şeyler yapacağız eminim.
yetmiş seksen iki çok mu güçleniyorum? Neden bu kadar çok güçlendim ki?
Başlıyoruz. Dur abi başla, en son buluşuruz. Dostum sen gelirsin. Tamam ben geldim.
yetmiş ikiden seksen iki mi? Ne oldu böyle bir şey?
Abi abi. Ne atıyor bu çanta atıyor? Arkadaşlar videoyu beğen ve abone olmayı unutmayın. Enteresan bir oyun. Tycoon.
yüz yapalım.
Bakalım nasıl bir otel kuracağız merak ettim.
Evet yüz yaptık yeter.
O duvar koymaya başladı.
<laughs> Birazcık daha hızlanalım.
Bizi Instagram'da da takip etmeyi unutmayın. Harika Panda yazarsanız arkadaşlar bulabilirsiniz. Aa ben zeminde koydum. Dostum sallama dostum. <laughs> Harbi diyorum koydum. Ben başlıyorum Panda. İlk beş dakika yarışıyoruz arkadaşlar. Panda öyle istedi. beşinci dakikadan sonra Robux harcayacağım. Ama ilk beş dakikada bakalım kim daha hızlı gelişecek. üç sürekli gel diyor, yarışak diyor Heron Papi. Bilmiyor ki Heron Papi Pro. Dostum sen Robux harcarsan dostum haksızlık.
yirmi altı. Tamam. Hay.
Harcamayacağım abi, video bizde. Arkadaşlar göreceksiniz.
Şimdi karşıda şunlar var.
Sen inşa edeyim mi? Harcamayacağım.
Oraya gideceğiz.
Abi çok çirkin abi. Legend Pro Panda'ya geçmemiz lazım.
Petler falan varmış orada.
Arkadaşlar hemen burada gelişebilir.
Petleri nasıl alıyoruz?
Çantaları atıyorlar. Dropper makinesi bu arkadaşlar. <laughs> Dropper makinesi adamlar.
Next.
Şuraya bir gidelim. Bir şey var orada.
Neyse.
Bak bu bölgede de Robux'lu şeyler var. yüzde yüz eminim. Evet.
Burada insanlar çalışıyor.
Dostum Robux harcamak yok.
Ben de çalışacağım.
Tamam ilk beş dakika harcamayacağım abi. Söz verdim.
Adam beni öldürüyor.
Hadi abi çalışın abi çalışın.
Çık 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 çık.
İlk beş dakikada kimin ne kadar yaptığını gösteren bir sistem var oyunda.
Adam beni öldürüyor.
Yani kimin kazandığını Aa abi de koydu.
İncecim diye gitmiş beni seçmiş ya.
Müşterilerimizi bekliyoruz.
Geç şuraya.
Otelimiz en şeyimiz. Dekorasyonlarımızı da koyduk. Huu. Aa ben şelale koydum şelale. Dostum nasıl? Oo var ya uf, çok fena bir şey.
Büyük bir ihtimalle arkadaşlar petleri rebirth, rebirth yaparak şey yapacağız.
Paramız yeter arkadaşlar. Evet para güzel artıyor.
Alacağız.
Galiba burası bizim e, üretim tesis yerimiz abi. Yani üretim tesisi derken oteli, resort'u yönettiğimiz yer burası. Genel müdür atlayan adamları falan burada oluyor galiba.
Burada en az iki yüz olmam gerekiyor çünkü ım,
Bilmiyorum da. Çok değişik bir oyun. Otomatik kaydetme de var arkadaşlar. Girip oynarsanız korkmayın.
çünkü yani diğerlerini de benim öldürmem gerekiyor.
Sizinki silinmiyor. Yani ben öyle biliyorum. İnşallah öyledir. Aa müşteriler geldi.
Aa yirmi, yirmi dokuz tane şeyden geldi.
Abicim hoş geldiniz. Buyurun. Abi köşede Legend Pro Panda'nın oteli var. Orası hiç güzel değil. Sakın gitmeyin, tamam mı arkadaşlar?
yüz seksen alalım.
On numara. Dostum duyuyorum dostum duyuyorum. Göreceksin.
Diğerine geçeriz.
<laughs> Şaka yapıyorum ya.
Zaten hızlı artıyormuş.
Şaka yapıyorum ya.
Tam yüz doksan iki oldu.
Panda'nın otele de gidin. Orası da çok güzel. Abi hadi bizi çalıştırın.
Bu birazcık daha büyük sanki.
Evet arkadaşlar bakalım şimdi ne kadar. Panda'nın netliğine bakın.
bin dokuz yüz yetmiş. Şu ana kadar yaptı. Net değeri iki bin dokuz yüz yetmiş. Benim yedi yüz.
Hemen şöyle güçleniyoruz arkadaşlar.
Ay beni geçmiş. Dostum nasılsın dostum?
Tamamdır, oldu. Ben niye böyle yürümüyorum? Düzgün yürüyemiyorum.
Arkadaşlar bu çocuk nasıl geçti beni?
Vay, ben bunu yapacağım.
Sen Robux mu harcıyorsun panda? Allah rızası için ablacığım hızlı çalışın abi. Bak Pro Panda geçiyor beni. beş dakika dolmadan geçmemiz lazım.
Ha? Tamam.
Koltuklara oturabiliyoruz arkadaşlar. Böyle şeyleri ben çok seviyorum Tycoon'da. Adam telefonla konuşuyor. Alo. <laughs> Neyse şimdi meşgul etmeyek onu. Zengin adam o, zengin zengin.
Hızlıymış. Hemen gidip o zaman şu küçüklerden deneyeceğiz arkadaşlar maalesef.
Evet, burayı villayı yaptıktan sonra açılacak.
Ya sadece bu kadar mı var?
Villa mı? Ay çok değişik bir oyun ya.
Sıkıldım.
Golden Card koyuyoruz arkadaşlar. sekiz yüz Robux tabii ki koymalıydım.
Speedimizi de yirmi sekizden otuz yaptık.
Altı yüz olmasın.
Hadi birazcık yapalım.
Gözlerim tutmuyor. Yemin gözlerim.
Yoksa hayatta biz bu oyunu bitirmeyiz. Bitirmeyi de zaten düşünmüyorum. Bir iki bölüm yaparız.
Evet, Tycoon Tycoon'da dokuz bin yetmiş dokuz Robux istiyor. Buna en son Robux harcayacağımız zaman arkadaşlar.
Tabii oyundan çıktığımızda her şey olmuyorsa.
Burası havalimanı yapıldıktan sonra açılacaktır. Tamam, biz airport'u da yapacağız. O zaman ben uçakla senin yanına gelirim. Dostum beklerim dostum, komşu beklerim. <laughs> Tamam geleceğim yanına, uçak çıkarsın.
Kardeşim sıyırıyor arkadaş. And I find you to know baby.
Hmm, giriş kısmını yapıyoruz.
Aynen.
Ay çok güzel olur. Ben giriş kısmını da yaptım panda.
O da şöyle.
Para çok güzel artıyor ya. Allah'tan böyle şeyler yapıyorum.
Şurada yapalım sana. Düştük.
Aslında duvarlar daha önemli. Yani iç duvarları yapsam daha iyi ama karışık yaptık biraz ama neyse.
Böyle dura koysun, buradan yapalım.
Merdiven mi? Second floor. Bir kat daha var. Oo, yollar mollar abi. Fırtına bayağı güzel olacak.
Hmm.
Ne kadar ilerledin panda?
Şunlar Robux'lanıyor.
Neler yaptın şimdi? Dostum ben hiçbir şey yapmadım dostum, öyle bekliyorum. Ya sen böyle dalga geçme Ben de dalga geçmeye başladım bu propagandaya bir şeyler oldu.
Rabbit bin. Oha.
Propaganda gerçekten propaganda mı oldu yoksa?
on bin güç yapınca mı?
Noob Panda dedik arkadaşlar. Son zamanlarda çok pro olamıyor.
Kama parin mi?
Buraya koordinatları koyduk arkadaşlar. Oradan aşağı düşmesin insanlar. Bakın. Ben dört bin altı yüz doksan, sen sekiz bin altı yüz on nasıl oluyor panda?
Skins neymiş?
Dostum işte pro panda. Arkadaşlar iki katını geliştirdim.
Dağılamayacağız büyük ihtimalle. Bu arada arkadaşlar çok fazla olmuşuz.
Robux harcadınız mı değil mi? Dostum ayıp dostum.
Trade falan var.
Gel bak dostum. Tamam helal olsun, ne diyeyim tamam. İlk beş dakikada doldu, sen kazandın galiba panda. Dostum kazandın mı? Kazandım. Evet arkadaşlar, Tycoon'da beş dakikası Robux'u da oynayacaktık.
yüz olmasını bekleyeceğim.
Panda benim iki katını geliştirdi.
otuz dakika önce zaten yüz oluyor.
Nasıl oldu anlamadım. Acaba senin makinede gelişmiş falan mı vardı?
Small fry olmuş.
Dostum yok.
Küçük güçlü.
Burası çok çok güzel. Biraz serinlemem lazım. Bir kendime geleyim arkadaşlar. Sen de beni yendi. Evet biraz Robux harcayacağız arkadaşlar hızlı gelişmek için. Artık parçalarda böyle yapıyoruz. İlk beş dakika Robux'u gidelim. Ortam için daha hızlı gelişecek. Sonraki kalan dakikalarda da Robux harcayayım.
Islık çalmaya çalışıyorum.
Çünkü Robux'suz bitmeyecek çünkü. Yani hızlıca size göstermek için Robux harcıyorum arkadaşlar. Aslında ben de Robux harcamam. Ama videoda sıkıntı olun diye biraz harcayacağız.
Of bir şey artmadı ya. Heh, arttı. Yüz yaptık, çıkabiliriz.
Peki sen bu evi bitirdin mi ki Panda? Bu evi bitirdi. Dostum o bandayı çoktan bitirdim. Nasıl bitirmiş oyunu ya?
Bunlar da yerden yapma.
Evet tepede de arkadaşlar bayağı misafirlerimiz var.
Yerden ana kilitli.
Şimdi Robux harcıyorum. Robux harcamak için artık vakit geldi. sekiz bin yüz yetmiş oldu. on bin sekiz yüz on üç bin yüz yetmiş oldu.
Tell me father love leave me. Gidiyor mu?
Evet Panda'yı alkışlayın arkadaşlar. Pro Panda'yı gerçekten yoruma yazın.
Kilitli ya onun şey.
Pro olduğunu artık söyleyeyim. Noob Panda yazmayın, Pro Panda yazın. Şu anda yorumlara Pro Panda yazın. Dostum yapsın aldı dostum. Yazacaklar herhalde. Abi para nerede lan? Heh. Şimdi para harcayacağım. Gelişecek sonra harcayacağım misafire.
Hadi insanları satalım. Saç, sataşalım.
Dostum bekle. Tamam. Arkadaşlar şimdi para harcıyoruz. Ve beş yüz bin oyun parası aldım.
Hep burada durduk. Birazcık da o taraflara gidelim.
Şimdi bakalım bu oyunda neler neler yok. Hadi hazır mıyız? Başlıyoruz. Eren Papi Show başlasın. Gene de beş dakikada Robux gibi yaptık arkadaşlar.
Ve büyüdükçe yavaşlıyoruz galiba.
Şunu da alalım.
Şimdi şu çocuğa sataşacağım.
Ne var ne yok alacağız. Bunu ben ne aldım ya?
Hayır.
Ben yine kazıklandım ya. Dostum yine mi kazıklandım? <laughs> Harbiden ciddiyim. Örümcek elimi kazıklandım.
Gel bakayım buraya. Hmm.
Çatımızı kapatalım. Işık günümüzü geçelim. Ay oyun çürük ya. Arkadaşlar beğendiyseniz de beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın.
Oha oha.
Oyunu bir bölümde bitirebileceğimi çok düşünmüyorum ama. Yani bir bölüm daha gelebilir. Beğenirseniz devamını çekmeye çalışırım.
Ne biçim vurdu be.
Oo yollara yapıyoruz vallahi ne oldu?
Ben güçleneceğim.
Kocaman adayı bildiğin ne hale getirdi. Vay ama çok güzel olmuş he. Abi bu oyunda müzik seçme yok mu?
Oralarda da bir şeyler var.
Aa varmış ya, hep klasik.
Pet nasıl alacağız ki?
Ya ne araba Robux ya.
Benim de petinim olmuş, petimin olmasını istiyorum.
Aa golf arabası. Arkadaşlar golf. Abi arabaya bin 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 ayaklarımın altı ağrıdı bildiğin, çok fena.
Bedava.
Uzak yerlere bu arabayla gidiyoruz. Çok güzel yaptıklar arkadaşlar. Bu ne?
Ama bedava diyor.
Yeni bir ada yapıldı.
Aha dur şu.
Oo. Dur arabayla gidelim. Ama ben şu an evi bitirdim. Etrafında gezmeye başladım. Dostum sen yine gazladın bastın. Evet ben yine coştum galiba. <laughs> Coşmuş olabilirim.
Şundan yapalım arkadaşlar.
Park yeri yapıyoruz.
Uf, neden kilitli ya onlar?
İyi de buraya arabayla nasıl gelecek?
Niye yapamıyorum?
Aslında kesiyor insanlar.
Bin olunca biraz. O zaman bunda beş yüz yapalım.
Ay ya benim kendime ben de bakayım.
Diğer bölümde beş yüz yapıp bunu hallederiz arkadaşlar.
Aa bu karakter uçak işaretleri falan var arkadaşlar.
Hemen şuradan beş yüz yapalım.
Ne kocaman ne
Seni gördüğüm andan beri, bana güldüğün andan beri mutlu diyarlar biz.
Burası neresi ya? Neresi? Aa balıkçı.
Öyle bir şey diyor şarkıda.
Aa burada da para çekme makinesi var.
Aa.
Döndüreceğiz. Abi çalışmıyor.
Yes, artık bunu yapabileceğiz arkadaşlar. Çok sevindim buna.
Balıkçı da var. Balıkçılar çalışıyor şu an. Evet arkadaşlar, resort otel ya. Her şeyimiz var. Balıkçımız balıkları gönderiyor ve burada da bir dropper makinesi arkadaşlar.
Kim öldürdü? Farkında değilim. Kaçma bakıyordu.
Vay, burada da depoluyorlar.
Yani şurada yolun ortasında birazcık yapalım.
Evet.
beş yüz elli yapalım olmazsa.
Ben burada yapabilirsin. Vay.
Yani beş yüz otuz dört.
Vay.
Ya hangisine gelirse. Da bu çok yapmıyor galiba.
Bayağı güzel bir bölüm arkadaşlar. Şimdi güzel yapmış
Neden böyle oldu?
Green yaptı burada da.
Birazcık bekleyince oluyor.
Güzel denizin kenarında deniz sesi, bir sahil köşesi, deniz sesi.
Bunu da yapacağım arkadaşlar, bitireceğim çünkü video uzadı.
Oyuna bayıldım. Dostum neredesin? Şu anda ben balıkçı malıkçı yapamıyorum.
Hadi.
Acayip şey yaptım panda.
Evet. Evet arkadaşlar, ilk bölümde bu kadar olduk.
Burada da hala bitmedi. Çok büyük yapmış oyunu sonuçta. Arkadaşlar buralarda çok sahil.
Lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.